Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadisinde buyurdu ki, ölüp de pişman olmayacak hiç kimse yoktur. Ölüp de pişmanlık duymayacak hiç kimse yoktur. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı duyan sahabeler herkesin pişmanlık duyacağına hayret ederek dediler ki, ey Allah'ın Resulü, salih kimselerde mi pişmanlık duyacak? Salih kimselerin pişmanlık duyma sebebi nedir? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dedi ki, herkes o gün pişmanlık duyacak. Salih olan kimseler, kulluklarını güzel bir şekilde dünyada geçirmiş olan kimselerin o gün pişmanlık duyma sebepleri salih amellerini artıramamalarından kaynaklıdır. Daha fazla niçin amel yapamadım, niçin daha fazla amel işlemedim, salih amel yerine getiremedim diye pişmanlık duyacaktır. Kötülük sahibi kimse ise, kafir olanlar ise, fasık olan, facir olanlar ise Allah Subhanahu ve Teala'ya boyun eğmediklerinden, kulluk etmediklerinden, itaat etmediklerinden ve günah işlediklerinden dolayı pişmanlık duyacaklardır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu dünyada ömür geçirip de herkesin pişman olacağını bizlere haber veriyor. Allah Subhanahu ve Teala Fatır suresinde bize otuzuncu ayetlerde sırayla cennetliklerin halini anlattıktan sonra cehennemliklerin halini anlatıyor. O kafirlere gelince, o kafirlere gelince onlar için cehennem ateşi vardır. Onlara hükmedilmez ki, ölümlerine hükmedilmez ki onlar ölsünler. Onlar için cehennem ateşi ve cehennem azabı vardır. İşte biz bu şekilde kafirleri cezalandırırız diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sonra o kafirlerin sonra o kafirlerin cehennemdeki diyaloglarından bahsediyor. Onlar Allah Subhanahu ve Teala'ya seslenirler. Bağırışırlar, bağırırlar. Ya Rabbi, bizi gerisin geriye dünyaya göndersen de, bizi gerisin geriye dünyaya göndersen de işlemediğimiz amelleri, salih amelleri, işlediklerimizin dışındaki amelleri işlesek, salih amelleri işlesek derler. Ama Allah Subhanahu ve Teala onlara şöyle karşılık verir. Dikkat edin, çok mühim. Der ki size öğüt alacak bir kimsenin öğüt alacağı kadar bir vakit vermedik mi? Daha sonra ise onların gerisin geriye dönmeleri asla mümkün değildir.
Allah Resulü aleyhissalatü vesselam başka bir hadisinde ise, sahih bir hadisinde ise bize şunu söylüyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın ümmetimden altmış sene ömür verdiği kimse için ömür noktasında Allah Subhanahu ve Teala'ya herhangi bir mazereti kalmamıştır diyor. İki hadis ve bir ayeti kerimeyi sizlere hatırlatmaya çalıştım. Dikkat edelim. Bu dünya gelip geçmektedir. Allah Subhanahu ve Teala bize bir ömür vermiş. Allah Subhanahu ve Teala'nın vermiş olduğu bu ömürle bizler Allah Subhanahu ve Teala'nın ya cennetine alacağız ya cehennemine duçar olacağız. Allah bizi cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Hepimizin kafasında planlar var. Hepimizin farklı farklı çeşitli planları var. Hepimiz dükkan açmayı, tezgah kurmayı, hepimiz ev satın almayı, araba satın almayı, evlenmeyi, barklanmayı, falanca falanca birikimler yapmayı, sonra şuralara şuralara gelmeyi, gitmeyi gibi hepimizin kafasında bu ömrün içerisinde çeşitli planlar var. Hepimiz farklı farklı planlar yapıyoruz. Genelde toplumun çoğunluğunda ise ellisinden, altmışından, yetmişinden sonra, emeklilikten sonra Allah Subhanahu ve Teala hatırlanmaya daha layık. Ondan sonra artık insan hacca, umreye gidebilir. Ondan sonra insanın artık alnı secde görebilir. Ondan sonra Allah için o güne kadar dünyalık için çalışılmıştır. Ama ondan sonra artık ahiret için, Allah için çalışma ya da Allah için artık bir şeyler yapma zamanı gelmiştir. Peki ya ölüm bundan önce bize geliverirse ve Allah Subhanahu ve Teala'nın Fatır suresindeki bahsettiği o kimselerden oluverirsek, Ya Rabbi yapacaktık, Ya Rabbi edecektik, Ya Rabbi sana kulluk edecektik, senin istediğin gibi bir hayat yaşayacaktık, artık Kur'an'ı okumaya, elimize almaya, anlamaya, sen bize ne emrettiydin onu anlamaya başlayacaktık. Tam onun sırası geliyordu veya planlamamızda şurada şuradaydı onun sırası da biz ölümle baş başa kalıverdik. Bizi gerisin geriye bir daha dünyaya göndersen dediğimizde Allah Subhanahu ve Teala'nın şöyle dediği kimselerden olursak, size düşünüp öğüt alacak kimsenin düşünüp öğüt alacağı kadar bir vakit vermedik mi, bir o kadar sizi yaşatmadık mı deyiverirse Allah Subhanahu ve Teala bize. Dikkat edin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam altmış yıl ömür verilenin mazereti kalmamıştır dedi. altmış yıldan aşağıda vefat edenlerin mazeretleri olabilir mi? Böyle mi anlayacağız? Hayır. Kesinlikle böyle anlamayacağız. otuz yaşında ölen, kırk yaşında ölen, elli yaşında ölen adam mazeret ileri sürebilir. altmış yaşındaki mi ileri süremez? Hayır hayır, kesinlikle böyle değil.
Kesinlikle böyle değil. altmış sene ömür verilen insanın artık ömürden dolayı bir ileri süreceği herhangi bir mazeret kalmamıştır. Diğer insanların da ileri sürebilecekleri bir mazeretleri kalmadı. Allah Subhanahu ve Teala akıl verdi. Allah Subhanahu ve Teala fikir verdi. Allah Subhanahu ve Teala kitaplar indirdi. Allah Subhanahu ve Teala peygamberler gönderdi. Allah Subhanahu ve Teala bize yolu gösterdi. Cennetin de yolunu gösterdi. Cehennemin de yolunu gösterdi. Ancak insan gayret eder, çaba sarf eder ve cennetin amellerini işler. Cennete gitmek için çabalar. Cennetin yolunu bulmak için Rabbine yönelir. Sonra Rabbinin Kur'an'ına, sonra Rabbinin vahyine, sonra o vahyi açıklayacak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yönelirse cennetin yolunu elde eder. Aksi takdirde ondan geri durursa, aksi takdirde cennetin arayışı içerisinde değil de dünyanın arayışı içerisinde olursa, evin, barkın, malın, mülkün, dükkanın, tezgahın peşinde koşarsa, ilk önce planları o, onları yaptıktan sonra, işler yoluna girdikten sonra, ellisi, altmışı, yetmişi geldikten sonra diğer yola geçecek. Ama unutmayın, şehirler arası yollarda bile giderken, otobanlarda, büyük yollarda giderken diğer yola geçmek, ayrımı kaçırdığımızda, yol ayrımlarını kaçırdığımızda diğer yola geçmek, yanlış gittiğimiz yoldan gerisin geriye dönmek bazen asla mümkün olmuyor. Asla mümkün olmuyor. İşte Allah Subhanahu ve Teala her insana akledeceği kadar bir ömür vermiş. Akledecek kimsenin, durup düşünüp öğüt alacak kimsenin öğüt alacağı kadar bir mühlet vermiş. Ancak kim bunu bu şekilde kullanırsa, kim öğüt alma niyetinde olursa bu ömrün içerisinde o öğütü alır. Düşünür. Niye bu dünyaya geldiğini düşünür. Allah'a karşı olan sorumluluklarını düşünür ve Allah Subhanahu ve Teala'nın kendinden istediği kulluğu yerine getirip sonra vefat ettiğinde Rabbine karşı mahcup olmaz. Ama kim de bunun farkında olmazsa, vermiş olduğu bu nimeti, bu akıl nimetini, bu ömür nimetini, bu sağlık nimetini başka yerlerde kullanacak olursa ve vermiş olduğu o ömrü düşünüp akletmesi için kullanmazsa, öğüt alması için kullanmazsa, işte o zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın yine isyankarlar için, fasıklar için, kafirler için hazırlamış olduğu cehenneme duçar olur. O ayeti kerimenin devamında diyor ki size e, akledip düşünüp öğüt alacak kimsenin öğüt alacağı vakit kadar bir vakit vermedik mi? Biz bu sizi o kadar yaşatmadık mı? Ve size biz uyarıcılar göndermedik mi? Diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah Subhanahu ve Teala bize uyarıcılar göndermiş. Kitaplar indirmiş, peygamberler göndermiş ve bize de bir ömür vermiş.
Yolu da göstermiş. Biz Allah'a kulluk içerisinde bir ömür yaşamadığımızda, Allah'a isyan içerisinde, Allah'ı tevhid etmeden, Allah'a ortak koşarak böyle bir hayat yaşayıp da Allah'ın önüne geldiğimizde biz Rabbimize ne mazeret sunacağız? Ne diyeceğiz? Ya Rabbi sırası vardı ama henüz gelmedi mi diyeceğiz? Ya Rabbi benim ömrüm otuzunda hemen bitiverdi mi diyeceğiz? yirmisinde hemen bitiverdi mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Ya Rabbi mal, mülk, eş, çoluk, çocuk vardı. Önce onlardı. Bunu mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Rabbimize karşı herhangi bir mazeretimiz yok. Rabbimize karşı herhangi bir mazeretimiz kalmaz. Bizler Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmek, ibadet etmek, onu tanımak, ona yönelmek, ona ortak koşmadan onu tevhid ederek ölmek zorundayız. O zaman cenneti elde ederiz. Bunlar olmazsa cennet yok. Ve bunlar olmadığında Allah'ın önüne gittiğimizde herhangi bir mazeretimiz de yok. Pişman olacağız. Değerli kardeşim, pişman olacağız. Vallahi pişman olacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyorsak, onun sahih olduğuna inandığımız sözlerine iman ediyorsak, bizler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu, haber vermiş olduğu bu gerçeğe iman ediyoruz. Bizler pişman olacağız. Kesinlikle. Mümin olanlarımız, salih olanlarımız da pişman olacak. Niye daha fazla amel etmedik diye, bir lira daha fazla verseydik diye, bir rekat daha fazla namaz kılsaydık diye, bir dakika daha fazla dua etseydik diye, bir adet daha, bir tane daha fazla zikretseydik, bir tane daha fazla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirseydik diye mümin olanlarımız, muttaki olanlarımız, salih olanlarımız da vallahi pişman olacak. Asıl büyük pişmanlık ise, bu pişmanlık evet pişmanlık ama cenneti elde ettikten sonra daha az bir pişmanlık. Hangi pişmanlığın yanında? Şu diğer, şu pişmanlığın yanında. Allah'a kafir olmuş. Allah Subhanahu ve Teala'yı unutmuş. Ona ibadet etmemiş, ona kulluk etmemiş. Hayatında başka ilahlar edinmiş, başka sevdiği şeyler olmuş. Hevasının, hevesinin yolunda gitmiş. Sadece onun için Allah, onunla, onun dünyasına karışmayan, onun ilişkilerine karışmayan bir Allah, hiçbir şeyine karışmayan bir Allah olarak kenarda durmuş. Hayatının hiçbir yerine karıştırmamış. Hiçbir şeyi ne Allah'a sormuş ne peygambere sormuş. Sadece sıradan gökte bir ilah. Böyle hiçbir şeye karışmıyor. Böyle bir ilah. Ona ortak koşmuş. Hevasının, hevesinin, isteklerinin peşinde koşmuş. Allah'ı unutmuş. Hiçbir şey yok. Ona kulluk yok, ona ibadet yok, ona taat yok, ona itaat yok. Hatta bunun üzerine bir de günahlara dalmış. Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı haddi aşmış. İşte böylesi bir hayat yaşayıp ölen kimse de vallahi pişman olacak ki bu adamın pişmanlığı ilk adamın pişmanlığından çok daha fazla olacak. Pişman olmak istemiyorsak, Pişmanlık duymak istemiyorsak Rabbimizin dinine dönme vakti. Rabbimizin dinine yönelme vakti. Rabbimizi tanıma vakti. Rabbimize kulluk etme, Rabbimizi tevhid etme, birleme, ona onun istediği gibi artık bir kulluk, ona onun istediği gibi bir iman, onun ona onun istediği gibi bir ibadet etme vakti artık. O zaman dönmemiz gerekir. İnsanoğlu akıllıdır. Cenneti mi elde edeceksin, cehennemi mi elde edeceksin? Cenneti elde edeceksen onun yolu farklı, cehennemi elde edeceksen, istemeden de olsa cehenneme gideceksen onun yolu farklı. O zaman hesap edeceksin, muhasebe edeceksin. Cennetin yolu meşakkatli. Senden gayret, çaba, çaba ister, talep eder. Onun için farklı bir hayat sürmek, onun için farklı bir ömür sürmek zorundasın. Cehennem içinse istediğin gibi davranabilirsin. Allah Subhanahu ve Teala sana ona göre muamele edecektir. İşte çok büyük bir şekilde pişman olmak istemiyorsak kıyamet günü, kafirler gibi pişman olmak istemiyorsak, Allah'ın ömür verdiği şu günlerde nefes alabiliyorken, akledebiliyorken, idrak edebiliyorken, okuyabiliyorken, anlayabiliyorken Allah'ın dinine yönelme vaktidir. Aksi takdirde pişman olacağız ve pişman olduğumuzda o pişmanlık fayda vermeyecek. Pişmanlığın fayda vermeyeceği gün olacak o. Ve Rabbimiz bizi tabiri caizse tazir edecek o pişmanlıkla. Size akledip öğüt alacak, düşünüp öğüt olacak bir adamın öğüt alacağı vakit kadar bir vakit vermedik mi, biz sizi o kadar yaşatmadık mı diyecek. Ne diyeceğiz o zaman Rabbimize karşı? Allah Subhanahu ve Teala düşünüp öğüt almayı, tefekkür etmeyi, muhasebe etmeyi ölüm bize gelmeden önce yapan kullarından eylesin bizleri. Aksi takdirde bunu yapmazsak, ölüm bize gelirse vallahi pişmanlık var. Başka da hiçbir şey yok. Allah Subhanahu ve Teala bizlere hakiki imanı, tevhidi, Allah Subhanahu ve Teala'ya itaat edip ibadet etmeyi göstersin. Onun yollarına iletsin, bize bunu sevdirsin. Allah Subhanahu ve Teala müminler olarak canımızı alsın. Müslüman olarak yaşasın. Müminler Müslümanlar olarak canımızı alsın. Ve sonra da cennetine koyduğu kullarından eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.